Oh hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal. Gerçeğin perdesidir bu perde, sanılmaya martaval. Bu perde başka perde, gölge oyunu perdesi. Karagöz'ü sevenlere işte Karagöz perdesi. Ah efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, bizleri memnun ettiniz. Ah efendim, bugün de iyisiniz inşallah. Evde hayat var, haneniz şen olsun, ağzınızın tadı tam olsun acanlarım. Ah güzel kardeşlerim, şu Karagöz'ü bir çağırayım, gönül onu görmeden teskin olmuyor. Hay hak, yar bana bir eğlence, aman aman, aman efendim aman, Karagöz'üm canım efendim aman.
Vay anam of.
Ah Karagöz'üm.
Vay benim iki gözüm.
Canım efendim, neredesiniz?
E, görmüyor musun? Allah Allah. Evdeyim birader.
Ah canım efendim, siz de eve ne yakıştınız ya.
Vallahi öyle ya. Hiç bu kadar yakışacağımı düşünmüyordum. Hayatım dışarıda geçiyordu. Şu işe bak ya.
Ah ah ah, maşallah maşallah. Efendim, evi de ihmal ediyordunuz.
Vallahi öyle.
Aşağı gelsenize.
Ne olacak?
Efendim bir gelin.
Ya gelemem, gözünü seveyim. Ortalıkta salgın var. İkide bir beni evden dışarı çıkarıyorsun, kakşatıyorsun.
Aman efendim gelin, gönül sizi arzular.
Tamam gelirim, sosyal mesafeyi ayarla.
Gelin gelin ah aman efendim, gelin ah aman.
Geldim geldim hacı hanım.
Ah iki gözümün nuru.
Vay biricik arkadaşım.
Ah ah, ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Efendim bu bizim Tiryaki Baba var ya, onunla karşılaştım.
He? Allah Allah.
Evet, geçen gün hastaneye gitmiş.
Ah deme ya. Yoksa bu salgına mı yakalandı o da?
Efendim bazı şüpheler var.
Aa,
Vallahi bak, Bakın şimdi birazdan buraya da uğrayacak.
Aman uğramasa iyi ederdi.
Artık ne yapalım efendim? Şöyle bir geçerken bir merhaba derim dedi.
Ah, ne yapsak bilmem ki. Ya salgın hastalığı taşıyorsa, ya koronavirüs varsa bunda da, ya bize de bulaşırsa.
Hacı hanım o kadar da panik yapmayın. Sosyal mesafenizi koruyun. Bir dinleyin bakalım.
Ya ben niye dinliyorum?
Efendim zaten ben ona dedim ki benim biraz işim var dedim. Karagöz sizinle sohbet eder, hasbihal eyler dedim.
Bak işte ihale bana kaldı, gördün mü?
Hacı hanım efendim kırmayın ihtiyarcıyı.
Tamam ya, Allah Allah.
Şimdi ben gidiyorum.
Git de burada kal bari, üçümüz kalalım.
Hayır efendim. Aa, de riski niye üçe katlayalım? Haydi Allah'a ısmarladık.
Gördün mü şu adamın bana yaptığını be? Vay vay arkadaşa bak. Vay.
Aman aman oy oy. Aman aman oy oy.
Derdime bir çare.
Hop hop hop. Ah, merhaba Karagöz efendi, merhaba.
Vay babacığım hoş geldin, sefa geldin, merhaba.
Nasılsın aslan parçası?
Ellerinden öperim ama şimdi değil.
Ne zaman?
Şu koronavirüs tehlikesi geçsin o zaman.
Olur mu canım? İnsan büyüğünü görünce elinden öpecek.
Yok yok sonra, Allah razı olsun. Hey, zaten senin böyle nevrin dönmüş gibi.
Efendim?
Yani böyle rengin kaçmış gibi.
Nereye kaçmış?
Kim bilir nereye kaçmış, almış başını gitmiş.
Kim gitmiş?
Ya Allah Allah. Yani seni biraz şey gördüm, böyle bir düşük gördüm.
Nereye düşmüşük ki?
Ya öyle değil. Yani bir ferin fesin yok.
Fesleğenim yok, küpe çiçeğim var.
Ya Allah Allah, sen beni anlamadın babacığım. Elin ayağın kesilmiş yani.
Ama sorma, sorma. Vallahi bak bir haftadır hastane kapılarındayım.
Eyvah, korktuğum başıma geldi, gördün mü?
Yanaşayım da şöyle yakından anlatayım.
Aman sakın ha, sosyal mesafeyi koruyalım babacığım. Neyin var bir söyle bakalım.
Efendim, böyle bir, bir hafta kadar önce, yedi sekiz gün kadar önce, efendime söyleyeyim bir ehbapla karşılaştım.
He. He.
Amanın herif geldi burnumun dibine kadar sokuldu. Vay efendim, ha, kaynanasından şikayeti varmış.
He.
Onu anlattı bana.
He.
Ondan sonra böyle bana bir cız etti biliyor musun?
Ne cız etti?
Efendim yani bir karıncalandım, bir huylandım.
He. Allah Allah, ne oldu ki?
Ne bileyim eve gittim iştahım kesik.
Allah Allah.
Yengen dedi ki sen bakla dolmasını seversin, niye hiç elin atmadın?
Ana iştah gitti desene.
Ha, başıma da bir ağrı çıktı mı o ara?
Hayvah, Ayıkla pirincin taşını.
Pilavı yapmamış, ayıklasana ayıklamasana. Bakla dolmasını ile löp löp yutuyor bizim hanım.
Ee,
Dedim ki ferim fesim kesik. Efendim bir halsizlik var bende hatun dedim.
he.
Şeyle uzan dedi bana.
Allah Allah, uzandın tabii.
Uzandım. Böyle hafif hafif de öksürüyorum.
Anam bu öksürme gözünü severim, masken de yok. Benim de maske yok. <laughs> Hay bak gözünü seveyim.
Efendime söyleyeyim, hadi bakalım bir saat sonra benim burnumun muslukları açıldı mı?
Aa, burun akıntısı.
Ha?
<laughs> Ya bir doktora gideydin.
Yahu dedim ateşimi bir kontrol et hanım.
O, o ne dedi?
Bak bir şey yok, bir sirkeli su mu yapsam dedi.
Hı, ya gözünü severim, bu sirkeli suyla olacak iş değil. Sonra
Sonra bir ataşlandım mı?
ha,
Ha, dedim hanım ben ataşlandım.
e, o ne dedi?
Baba çıksın dedi, ne ataşlanıyorum şimdi durup dururken dedi.
Ya Allah Allah, konuyu anlamamış yenge. Sonra
Sonra efendime söyleyeyim böyle bir yatağa uzandım ki hır hır etmeye başladım. Bir yandan burnum akıyor. Bir yandan göğsüm hırlıyor. Bir yandan öksürüyorum.
sen tam olmuşsun birader.
Acaba dedim ceryanda mı kaldım?
Gözünü seveyim bak bizi ceryanda bırakma da bir doktora gideydin hastaneye.
Gittim canım gittim. Efendime söyleyeyim sonuçlar negatif çıktı.
Hele yani koronavirüs yok.
Yok, öyle sıradan bir soğuk algınlığı olmuş.
Allah Allah, aman aksatma, bir daha kontrole git.
Vallahi öyle bir şey olursa gideceğim. Şimdilik iyiyim.
Yani bu koronavirüsün bütün belirtileri çıkmış sende.
Ama aynısı soğuk algınlığında da var. Bu soyka efendim böyle e, zatürrenin bir ileri seviyesi, nefessiz bırakıyormuş adamı.
Ha,
Daraltıyor koya yanı.
anlaşıldı anlaşıldı.
Allah bütün hastalara şifa versin. Haydi ben gideyim. Ala ala hapşıracağım.
Ama gözünü seveyim, mendilin var mı, kağıt mendilin?
Yok, mendil de yok.
E, dirseğinin içine hapşır. E, kolunu, kolunun içine.
Ay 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 ay.
Çe! Vay Allah'ım ya Rabbim, Allah'tan herif gitti be. Oh, oh. Hemen gideyim güzelce yıkanayım. Yoksa başka türlü olmayacak. Ah Hacı Cavcav ah. Beni attın cadı kazanının içine. Sen de göresin kaynanandan beş katını. Efendim sürçülisan ettiysen affola.